Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane karşılaştırma videosu çekeceğim. Ee, sentezleyicilerin konuşmalarını karşılaştıracağız arkadaşlar. Nasıl konuşuyorlar? Bunlardan birazcık bahsedeceğiz.
Uyarı genel içerik menüsü. Sım yok. Metin okuma ayarları. Staj yapan anlayan. Ana ekran üç üç.
Metin okuma ayarlarına giriyoruz.
Düzenleme kutusu. Düzenleme. A P K Library. Ayarlar.
Bütün sesleri de deneyeceğiz.
Vocalizer X T T S. İşe. Metinden konuşma. Google Metin konuşma motoru.
Şimdi başlayalım arkadaşlar Google Metin okumadan.
Google Metin konuşma motoru. Metinden konuşma motoru ayarlarını al.
on öğeden bir ila on arasındakiler gösteriliyor. Google Metin konuşma motoru kullanılıyor.
Evet.
Tümünü kapa. Ana ekran üç bölü üç.
Bu arada hangisi siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Bana yorumlarda yazacaksınız işte. Şu e, sentezleyici daha iyi ya da konuşma motorunun adını da yazabilirsiniz. Ama sonunda sentezleyici de olsun lütfen.
Tarz Radyo.
Hangisini beğeniyorsunuz çok merak ediyorum.
Ana ekran iki bölü üç. Mesajlar.
Şöyle bir okutturalım menü.
Hancom Office Viewer. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Video. Saat.
Bu kadar yeter.
Uyarı. Metin ok. E, Met. Ana ekran iki bölü üç. Saat. Ayarlar. on Vocalizer X T T S. Uyarı. Bu konuşma sen. Tamam. Ayarlar.
Vocalizer X T T S kullanılıyor. on öğeden bir on arasındakiler gösteriliyor.
Zaten bunu duyduğunuz için bunun Cem Plus'ına geçeceğim.
Google Metin konuşma motoru. Metin. İşaret. Vocalizer. Metinden.
Bu arada bazı sesler çalışmıyor.
Vocalizer X T T S ayar.
Haberiniz olsun.
Vocalizer Express V T T S ayar.
Zaten göstermiştim.
Türkçe, Türkiye, Yay, Cemal Norm. Türkçe, Türkiye, Yay, Norm. Türkçe, Türkçe, Türk, dil ve ses, log, dil, Türkçe, Türkçe. Uyarı, ku, ku, işaretli değil.
Cempress bir seksen bin yüz yetmiş beş M F yirmi iki yirmi iki işareti.
Şöyle bir
Tümünü. Ana ekran iki üç.
okutturalım arkadaşlar ana sayfama.
Mesajlar. Pancom Ofisi yeni. E-posta. Pancom Ofisi yerler. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T Müzik.
Google, Google Haberler.
Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Y T Studio.
Bakın Yeti Studio aynı böyle diyor bak.
Y, Y T Studio.
Bakın Yeti Studio.
Dosyalarım. Video. Saat. Not. Hesap makinesi. Deezer. Street View. Deezer.
Buna Google Metin okuma Deezer diyor ama bunlar Deezer diyor.
Street View. Sesli arama. R. A P K Editor. R. A P K Editor. Ana ekran iki üç ayarlar.
Evet.
Uyarı genel ekran karart. dokuz öğeden bir Metin okuma ayar. Ana ekran iki üç.
Metin okuma ayarları.
Ana ekran iki üç ayarlar. Ayarlar. Vocalizer X T T S. İşaret. Vocalizer metin okuma.
Şimdi arkadaşlar Vocalizer metin okumaya geçelim.
Uyarı dik. Tamam düğme.
Aa bir dakika, Cem'in kompaktını dinleteyim.
Vocalizer X T T S. İşaret. Metinden ku. Vocalizer X T T. üç öğeden bir üç arasındakiler gösteriliyor. Vocalizer X T T S ayarları. Log yazma günlüğü kutusu. Dil. Türkçe. Cem Primi. Türkçe. Uyarı bu. İşaretli. Cem. İşaret. İşaretli değil. Cemen. Cemen non. Et üç yirmi iki. İşaretli. Vocalizer Express V T T S ayarları.
Bildiğiniz kompakt.
Öğeden bir tümünü kapat.
Ana ekran iki üç.
bir nokta bir nokta birlerin kompa zaten bir nokta bir nokta bir bu.
Mesajlar. Hangon Office Mailler. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Y T Studio.
Bakın burada Y T Studio diyor, böyle F şey yapıyor gibi bak.
Y T, Y T Studio.
Y T Studio böyle diyor aynen.
Dosyalarım. Video. Saat. Not. Hesap makinesi. Deezer. Street View. Sesli arama. R. A P K Editor. Ana ekran iki üç. Ayarlar.
Evet, bu da böyle.
Uyarı genel. Talkback ayarları. Metin. Ana ekran iki üç. Ana ekran iki üç. Ayarlar. Ayarlar.
Şimdi geçebiliriz Vocalizer metin okumaya.
Ayarlar. Vocalizer X T T S. İşaret. Vocalizer metin okuma. Uyarı dikkat. Tamam düğme. Ayarlar. on öğeden bir on arasındakiler gösteriliyor.
Niye geçmedim?
Ayarlar. on öğeden bir on arasındakiler gösteriliyor.
Heh.
Tüm. Ana ekran iki üç.
Bu da Yelda Compact üç nokta iki nokta bir versiyonu arkadaşlar. Vocalizer seslerinden.
Mesajlar.
Bu bildiğimiz şeydeki VoiceOver'ın Yelda'sı gibi.
Hangon Office Mailler. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar.
Ben bunu çok seviyorum.
Play Games. Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Video. Saat. Not. Hesap. Deezer. Street View. Sesli arama. Ver. A P K Editor. Ana ekran iki üç. Ayarlar.
Şimdi e, şuradan Vocalizer sesleri neredeydi?
Ana ekran üç üç. Tarzan. Web Tekno. Like. Kafa. Son. Akıllı. Mobizen. Y T Kids. I O S Launcher. Ana ekran üç üç. Rehber. Ana ekran.
Bir dakika, Vocalizer sesleri nerede?
Ana ekran iki üç. H. Mesaj. E-posta. Google. Play. Play. Go. Y T. Y T. Dosya. Video. Saat. Not. Hesap. Deezer. Street. Sesli. Ver. A P. Ana ekran. Rehber. Kamera.
Bulamadım, bir dakika.
Ana ekran bir üç. S planlayıcı. Haritalar. Ayarlar. Galaxy. Hava. Place. Kla. Ana ekran bir. Rehber. Ana ekran. Klasör.
Klasörde mi acaba?
Düzenle. Google. Chrome. Mail. YouTube. Drive. Play. Hango. Foto. Düzenleme.
Şuradan ben bir arama yapayım arkadaşlar. Bir dakika, bulamadım.
Klasör kapatıldı. S plan. Klavye görüntülendi. Ses girişi. Ses girişi.
Ha, kayıtta olduğum için.
I O S.
Doğru.
Düzenleme kutusu. Mobizen. Ver. Galeri. Dosyalarım. I. Mesajlar. Rehber. YouTube.
Bir dakika.
Dosyalarım. Haritalar. S planlayıcı.
Arama yeri nerede?
Kamera. Galeri. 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 Kayıt. Sim yok. Ne yap?
Bir dakika, bulamadım.
Galaxy Store. Galeri. S T S. Vocalizer sesleri.
Heh, Vocalizer sesleri buldum.
Lütfen bekleyin.
Bayağı da uzun sürüyor ya. Hiç yapmazdı böyle normalde.
Lütfen. Sunucuya bağlanılıyor.
Sunucuya bağlanılıyormuş. Bu arada crackli uygulama bu.
Vocalizer sesleri. Vocalizer. Ayar. Hakkı. Türkçe. Türkçe. Cem. E. Ses indir düğme. Türkçe. Yayda. Uyar. Ses kalitesini seç. M B D Pro. Vocalizer sesleri. İki öğeden bir iki arasındakileri gösteriliyor.
Pro'suna bakalım.
Ana ekran bir üç. S P. Ana ekran iki üç. Mesaj. Ancom Office E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Video. Saat. Not. Hesap makinesi. Deezer. Street View. Sesli arama. Rar. A P K. Ana ekran iki üç. Ayarlar.
Evet arkadaşlar, bu da böyle. Şimdi
Tümünü. Vocalizer ses. Vocalizer sesleri. Türkçe. Ayarlar düğme. Hakkında. Türkçe. C, ses verilerini sildirme. Türkçe. C. E. Uyarı. Ses kat. M D Pro. M. M.
Vocalizer sesleri. İki öğeden bir iki arasındakiler göster.
Cem'e geçelim.
Mesajlar. Hancom Office Viewer. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T. Y T Studio. Dosyaları. Video. Saat. Not. Hesap. Dersler. Street. Sesli arama. Uyarı genel içerik menüsü.
Ay bir dakika, yere çekmesini açtım.
Ana ekran. Vocal. Vocalizer sesleri. Türkçe. Ayarlar düğme. Hakkında düğme. Türkçe. Cem. Uyarı. Ses kayıt. Embedded. iki. Vocalizer sesleri.
Ay bir dakika.
Türkçe. Cem. Embedded Pro ve üç. dört. üç. Varsa. Uyarı. Ses. Embedded. Embedded. Vocalizer sesleri.
Bu da kompakt.
iki öğeden bir iki arasındakiler. Mesajlar. Hancom Office Viewer. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play. Google. Y T. Y T. Dosyalarım. Video. Saat. Not. Tümünü. Bir son. Ana ekran iki üç.
Şunu yerlere ben bir çevireyim.
Vocalizer sesleri. Türkçe. Yelda. Embed. Uyarı. Ses. Embedded. Embedded.
Vocalizer sesleri. Tümü.
Evet arkadaşlar, bu sentezleyiciler de böyle.
Tümünü kapa.
Şimdi
A. Uyarı genel. Metin okuma. Ana ekran iki üç.
başka bir tane sentezleyiciye bakalım, konuşma motoruna.
Düzenleme kutusu. Düzenleme. Alt library. Ayarlar. Vocalizer X T T S. Bir. İşa. Metinden konuşma notu. İş. Vocalizer X T T. İ. M. Google M. M. İş. Voc. Metin. İşaret. Vocalizer metin ok. Metin. İş. Aylin konuşma motoru.
Aylin'e bakalım.
Uyarı. Tamam düğme. Ayarlar. Aylin konuşma motoru kullanılıyor. yirmi sekiz E'den bir T. Ana ekran. Mesajlar. Hancom Office Haber. E-posta. Hancom Office Haber.
Bakın hem Com Office diyor. Hem Com Office. Böyle patlama yapıyor.
E-posta.
E-posta.
Google ayarları. Play kitapla. Play Games. Google haberler. Play Games.
Aynı çocuk gibi konuşuyor bakın. Play Games.
Google haberler. Y T Müzik. Y T Studio. Dosyalarım. Y T Studio.
G T Studio.
Dosyalarım. Video. Saat. Not. Hesap makinesi. Deezer. Street View. Deezer.
Abla de ezer diyor.
Street View. Sesli arama. Rar. Uyarı genel. Metin okuma ayarlı. Ana ekran iki üç. Rar.
Ayarlar. Ayarlar. O B'den bir dire O. Focalizer X. M. İşaret. Focaliz. M. İş. Aylin. M. İş. Akıllı ses T T S.
Akıllı sese bakalım.
Uyarı Tamam düğme. Ayarlar. Akıllı ses T T S kullanılıyor. On B'den bir on arasındakiler gösteriliyor.
Yelda Plus arkadaşlar.
Ana ekran iki üç.
Yelda Plus'a bakalım.
Mesajlar. Amcam Ofis Ver. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games.
Yelda Plus bir nokta dört nokta bir.
Google haberler. Y T müzik. Y T Studio. Dosyaları. Video. Saat. Not.
Bu şekilde.
Uyarı. Talkback ayarları. Metin okuma ayarları. Ana ekran iki üç. Not. Ayarlar. Boca. Boca. Metin. İşa. Ayın. İş. Akıllı ses. Metin. Akıllı ses T T S ayarları.
Şimdi şuradan Plus yap, kompakt yapayım şunu.
Akıllı ses T T S ayarları. Ses ayarları. Ses ayarları. Cem, Türkçe, Türkiye ya da Türk. Ses modeli, plus. Uyarı ses, ses, işaretli değil, işaret.
Ses modeli.
Kompakt üç, B üç, işaretli, ya da, B, ya da yukarı gezinir. Ses ayarları. Akıllı ses T T S ayarları.
Akıllı ses T T S ayarları.
Ayarlar. Tüm. Ana ekran iki üç.
Kompakt bir nokta dört nokta bire de okutalım.
Play kitaplar. Play mesajlar.
Bir dakika.
Hancom Ofis Yerler. E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T müzik. Y T Studio. Dosyaları. Video. Saat. Not. Hesap makinesi.
Bu şekilde.
Uyarı genel. Ekranı karart. İptal düğme. Ek. Metin okuma. Ana ekran iki üç. Hesap makinesi. Ayarlar. Ay. Vocalizer X T. Metin. İş. Bu. Met. İş. A. Met. İş. Akıllı ses T T S. Metinden konuşma motoru.
Şimdi Cem'e geçelim.
Akıllı ses T T S ayarı. Akıllı ses T T S ayarı. Ses. Genel ayarlar. Sentezleyici seçin. Sentezleyici seçin. Ses. Aşağıdaki ayarlardan ses değiştirebilirsiniz. Üst bilgi. Rus, Rus, Türkçe ya da. Uyarı, ses, işaretli değil, C. C, işaretli. Sentezleyici, on bir, Türkçe, C. Türkçe. Uyarı, ses, ses, işaretli değil.
Cam işaretli. Sentezleyici seçin. on bir öğeden on beş arasındakiler gösteriliyor.
Cem Plus bir nokta dört nokta bire de e, okutturalım.
Ana ekran iki üç. Mesajlar. Hancom Ofisi E-posta. Google ayarları. Play kitaplar. Play Games. Google haberler. Y T müzik. Y T Studio. Dosyaları. Uyarı genel.
Arkadaşlar artık az dinletiyorum.
Metin okuma ayarları. Ana ekran iki üç.
Çünkü süremiz azalıyor.
Dosyaları. Ayarlar.
YouTube on beş dakikadan fazla video yüklemiyorum.
Ayarlar.
Telefon numaram yok.
on öğeden on arasındaki. Vocalizer X T T S. Vocalizer. Met. Aydın konuşma motoru. Metin. Akıllı ses. Metin.
Şimdi kompakta bakalım.
Akıllı ses T T S. yirmi sekiz öğeden on altı. Akıl. Genel ayarlar. Sentezleyici. Sentezleyici seçin.
Ay yanlış yere girdim.
Otomatik dil değil. Ses. Ses.
Ses ayarlarına girecektik.
Cem. Türkçe. Türk. Yazı. Cem. Ses modeli. Gaz. beş. Ses. Uyarı ses. Yüz üstte. Ses kalınlığı. Cem.
Ses kalınlığını açmışım.
Ses modeli. Gaz. yüz seksen. Ses kalınlığı. yüz. Uyarı ses kalınlığı.
Ay
Cem. Ses kalınlığı. yüz üç. Uyarı ses kalınlığı.
ya.
Cem. Ses modeli. Gaz. yüz. Uyarı ses. Ses modeli. İşaretli değil. Kompakt. Kompakt üç. Bet üç. İşaretli. Cem. beş öğeden bir beş arasındakiler gösteriliyor.
Niye bu böyle yapıyorsa anlamadım.
Ses ayarları. Akıllı ses T T S ayarları.
Heh, tamam yaptım.
Ayarlar. Ana ekran iki üç.
Bu da Cem Compact bir nokta dört nokta bir arkadaşlar.
Mesajlar. Hanfon Office Viewer. E-posta. Google ayarları. Play kitabı. Play Games. Google Haber. Y T Müzik.
Evet, bu şekilde.
Uyarı genel. Ekranı karart. İptal. Ekran. Metin. Ana ekran iki üç.
Metin okuma ayarlarına girelim.
Y T Müzik. Ayarlar. Ayarlar.
Bu şekilde arkadaşlar akıllı ses.
Vocalizer X T T S. Met. İşaret. Vocalizer. Met. İşaret. Aydın. Met. İşaret. Akıllı ses T T S.
Yeni adıyla akıllı ses sitesi.
Metin. Genel. Konuşma hızı. Metnin seslendirdiği hızdır.
Evet arkadaşlar.
Tümün. Ana ekran iki üç.
Bir dakika.
Uyarı. Metin okuma ayarları. dokuz. Ana ekran iki üç. Düzenleme kutusu. Düzenleme. App Library. Ayarlar. Ayarlar. on öğeden bir on arasındaki. Vocalizer X T T S. İşaret. Vocalizer metin okuma. Uyarı dikkat. İptal. Tamam. Ayarlar.
Vocalizer metin okuma kullanılıyor. yirmi. Ana ekran iki üç.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Hangi sentezleyici daha iyi? Ee, modelinde yaz ya e, modelini de yazabilirsiniz. İşte mesela bir nokta dört nokta bir, bir nokta bir nokta biri inceledik. Modellerini yazın. Ha, merak ediyorum siz hangi sentezleyiciyi beğeniyorsunuz.
on üç sıfır dokuz.
Ha, iyi zaman geçmemiş.
Hızlı ayarlar. on üç, otuz, bir, bir. Kayıt devam ediyor. on üç otuz sekiz. Kaydı durdurmak için buraya dokunun.
Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.
Sıvı yok.